Bu videoda Amerika'da bulunan ünlü isim Shiba Coin hakkında önemli bir yakım haberi duyurdu. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istiyorum. Bir de bildiğiniz üzere dün F E D faiz kararı açıklandı. Aşağı ve yukarı yönlü sert hareketler gerçekleşti. Bu hareketleri de yorumlamaya çalışacağız. Hemen haberlerimize ve analizimize geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen detaylara geçecek olursak, eski Amerika Birleşik Devletleri Kongre adayı Shiba Coin hakkında bir tweet paylaştı. Tweet'i burada görüyorsunuz. Tweetinde dedi ki Shiba Coin yanma çılgınlığını başlatacağını söyledi. Hatta bu haberi kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Twitter'dan bu adrese gittiğinizde siz de bu tweet'i bulabilirsiniz. Bunu gösterme sebebim bazı arkadaşlarımız bu haberlere inanmıyor. Bu yüzden kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın bugün itibariyle yirmi iki Eylül itibariyle böyle bir tweet paylaştı. Yani Shiba Coin hakkında yakımların artması demek olumlu haberlerden birisi olacaktır. Yakımlarla birlikte dolaşan arzdan düşüşler meydana gelir. Dolaşan arzdan düşüş meydana gelmesiyle birlikte Shiba Coin'de fiyat artışı görebiliriz. Şimdi ilk başta Shiba Coin ne zaman çıkmıştı? Ağustos iki bin yirmide çıkmıştı ve Ağustos iki bin yirmide çıktığında toplam arzı bir katrilyonluk bir arzı vardı ve bir katrilyondan bu yana beş yüz seksen dokuz trilyona kadar düştü. Tabi bu yakımda en büyük etken Vitalik Buterin'in e, önemli bir yakımı vardı. dört yüz on trilyonluk bir yakım yapmıştı ve onun dışında bireysel yakımlar, şirketten yaptığı yakımlar var. Şirketler neden yakım yapıyor derseniz, ilk başta bu şirketler Shiba Coin'le ortaklık kurduktan sonra ortaklığını geliştirmek amacıyla hem de kendi şirketlerinin reklamını yapmak amacıyla Shiba Coin'de yakım gerçekleştiriyorlar. Nasıl reklam yapıyorlar derseniz, mesela adamlar Shiba Coin'le ortaklık kurdu değil mi? Shiba Coin'e ödeme yöntemi olarak kabul etti. Mesela bir ürün satıyorlarsa bunu Shiba Coin'le alıp satılabileceği hakkında bir yazılım yaptılar ve geliştirmeye devam ettiler ve Shiba Coin'le yakım gerçekleştiriyorlar ki sosyal medyada duyurulsun bu haberler. Mesela Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da kripto paralar hakkında haberler paylaşan sayfalar var ve bu sayfalar hep haber takip etmekte ve bu haberleri takip ederken de mesela şirketler Shiba Coin'i yakıyorsa adam paylaşıyor. Şu şirket nokta nokta şirket Shiba Coin hakkında yakım yaptı. Bu adamlar da hem yakımlarını gerçekleştiriyorlar hem de kendi reklamlarını yapıyorlar diyebilirim. Böylelikle reklam yaparak da o parayı oradan çıkarabiliyorlar. Yani zaten yakım yaptıkları miktarlar e, genellikle milyonlarca oluyor. Mesela yüz milyon, beş yüz milyon yakım yapıyorlar. Öyle trilyonlarca bir yakım göremiyoruz zaten şirketler tarafından. Şirketler zaten trilyonlarca yakım yapsalar kendi işlerine yaramaz. Onların amacı sadece reklam.
Şimdi Shiba Coin'in grafiğine baktığımızda bin seksen bölgesinde ilerlemekte. Dün Bitcoin'de ne olmuştu? Dün Bitcoin'de bir aşağı yön gördük değil mi? on sekiz bin iki yüz dolar kadar bir düşüş gördük. Yeniden on dokuz bin yüz dolara kadar çıktı. Tabi bu fake bir hareket olduğunu düşünmekteyim. Çünkü yetmiş beş baz puanlık bir artış oldu faizde. Zaten bu beklentiydi ve düşüş olmasının sebebi aslında insanları telaşlandırmak. Yani sanki Fed faiz kararı açıklandı, bundan sonra hep düşecekmiş gibi gösterip on sekiz bin iki yüze indirdiler. Adamları da kaldıraçlarını patlattılar. Sonradan on dokuz bin yüze kadar çıkarttılar. Zaten beklenen olduğu için şu anda ne yükseliş ne bir düşüş sert bir şekilde göremeyiz. Zaten volatilite arttı bayağı Fed faiz kararını açıkladıktan sonra. Telegram grubunda da anında paylaştık. Bu arada Telegram grubunda da değilseniz açıklamalar kısmından katılabilirsiniz. Şimdi Shiba Coin'e baktığımızda bir sıkışma mevcut. Yani ben günlük grafikte açtığım için günlük grafikte biraz belirgin değil ama dört saatlik bir saatlik grafiklerde bin iki yüz ila bin arasında bir sıkışma mevcut. Yani bin iki yüzde bir direnç var. bin bölgesinde de bir destek lokasyonu bulunmakta. Şimdi buradaki sıkışmanın bitmesi için artık bir yerin üstünde kapanış görmemiz gerekiyor. Yani en azından, e, şu direnci biraz daha şöyle çekeyim. Şimdi şöyle bir mum görmemiz gerekiyor. Yani Shiba Coin bin iki yüzün üzerinde şöyle hacimli bir mum kapanışı görürsek artık bu direncinden kurtulup kademeli bir yükselişine başlaması gerekiyor. Tabii hep iyi yönden bakmayalım. Kötü yönden de bakacak olursak kötü yön ise binin altında günlük kapanış görmek. Yani binin altında günlük kapanış görürsek piyasa için hiç iyi olmayacağını düşünmekteyim. Ama şu anda olumlu gözükmekte. Yani en azından bin iki yüze de aşabilirsek çok olumlu olacağı düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.